Evet, merhabalar. Bu videomuzda rütbeler hakkında konuşacağız. Wolfteam'de bir rütbe sistemi var biliyorsunuz, her FPS oyununda olduğu gibi. Bu rütbe sistemi de belirli seviyelerde hani GP kasarak, yani GP dediğimiz şey nedir? Deneyim puanıdır. Oyundaki tecrübelerinizden kazandığınız deneyim puanı. Bu deneyim puanları yani GP'leri ise rütbenizi yükseltmenizi sağlar. Her oyun oynadığınızda bu GP oranı artar. Biraz kıyas yapalım abi. Şimdi Wolfteam'de bir FPS oyunu ve piyasada başka bir sürü FPS oyunu var. Mesela Valorant'la kıyaslayayım ben. Valorant'ta rütbe sistemi nasıl işliyor abi? Valorant'ta Wolf Team'den farklı olarak sezonluk rütbeler var. O sezon bitene kadar belirli rütbeye kadar kasabiliyorsunuz. Artık bu sizin yeteneğinize kalmış bir şey. Rütbeye kasıyorsunuz. Fakat şöyle bir şey var. Wolfteam gibi serbest bir oyun değil Valorant. Siz belli rütbeye geliyorsunuz ve o rütbeye geldikten sonra sadece oyunu kendi rütbenize sahip oyuncularla oynayabiliyorsunuz. Yani böyle bir kısıtlama var. Kısıtlama değil, bu oyunun genel sistemi aslında. Bu şekilde işliyor yani. Farkı bu. Wolf Team'e geri dönelim. Wolf Team'deki rütbe sistemi nasıl işliyor? Açık açık söyleyeceğim. Wolf Team'deki rütbe sistemi arkadaşlar dış görünüşten ibaret. Abartmıyorum bunu söylerken. Herhangi bir kısıtlama yok. Siz mesela atıyorum gölge kampına girdiniz. Bir oda kurdunuz. O kurduğunuz odada karşınıza hangi rütbe gelirse gelsin onlarla oynayabiliyorsunuz. Belli bir sınıf farkı yok. Bunu siz de biliyorsunuz zaten. Ne olur, kısıtlamalar var. Eğer siz kısıtlama getirirseniz hani belirli rütbelerin altındaki oyuncular giremiyor. Fakat ben gözlemlediğim şekilde bu kısıtlamaları çok az odada gördüm. Oyun oyuncusu az, bir de kısıtlamalarla uğraşmıyorlar diye düşünüyorum. Böyle yani kısıtlamalar olmadığı sürece herhangi bir sınıf farkı yok. İstediğiniz her odada hangi rütbede olursanız olun oynayabiliyorsunuz. Bu şimdi iyi bir şey mi kötü bir şey mi bunu bilmiyorum. Bir yandan herkesin özgürce bir şekilde sınıf farkı olmadan her türlü oyuncuyla karşı karşıya gelebilmeleri iyiyken bir yandan da yüksek rütbeye sahip olan oyuncular düşük rütbeli oyuncuları fazlaca ezebilir. Böyle bir ihtimal de var açıkçası. Yani o yüzden iki ucu boklu değnek diyorum ve bunun avantajlarını ve dezavantajlarını sizlere bırakıyorum. Yorumlarda belirtin. Şimdi dış görünüş dedik. Neden dış görünüş dediğim bu sebeple abi. Göstergeden başka hiçbir anlamı yok bunun. Ha bir de sıralama olayı vardır da bu şey için geçerli. Böyle çok çok aşırı yüksek rütbeler için geçerli. Ki onlarda da kasmak bayağı zor. Hem zaman hem para hem de GP kuponu gerekiyor. O kadar rütbe kasmanın gereksiz olduğunu düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi bir amaç katmıyor abi. Herhangi bir şey yok. Bu rütbeyi kasınca oyunun size kazandırdığı hiçbir şey yok. Kaldı ki zaten günümüzde artık rütbe kasmanın da bir önemi kalmadı bu oyunda. Oyun her gün GP kuponu yolluyor. Yollamasa bile gidip paranızla alabiliyorsunuz yani. Bu çok basit bir şey oldu bu oyunda. Dediğim gibi yani en üst rütbelere böyle hayvan gibi çıkmanın ben oyuncuya bir şey kazandırdığını düşünmüyorum.
Ha çok kazandırıyor diyorsunuz, hani ben kardeşim bak ben bu rütbeye bu zamana kadar geldim, uğraştım, çabaladım, didindim. Bu oyun bana şunu şunu kazandırıyor deyin sebepleriyle birlikte. Bunu bana belirtin. Ben de saygı duyayım abi ya. İşte bu adamlar uğraşmış. Bu oyuncuya bir şey kazandırdı diye. Eski zamanlarda rütbe kasmak çok zordu abi. Ve ciddi anlamda biz buna önem veriyorduk. Çünkü oyunda farklı amaç getiriyordu açıkçası. Karakter sahibi olmaktan, silah sahibi olmaktan daha çok hiçbir şey sahibi olmasak bile rütbe sahibi olmaya çalışıyorduk. Çünkü rütbenin bir ağırlığı vardı kardeşim. Böyle günümüzdeki böyle 68, 70, 100 tane GP kuponların bir anda açıp da böyle rütbelere yükselmek yerine bu rütbeyi sadece oyuna girerek arttırmaya çalışıyorduk. Ve bu da amaç kazandırıyordu. Oyun saatimizi arttırıyordu. Deneyim arttırıyordu. Hani daha fazla bir şey katıyordu oyuncu, anladınız mı? Ama şimdi bu yok. Ha, kaldı ki önceki zamanlarda da zaten dış görünüş için biz kasıyorduk rütbeyi. O dönemde de böyle mesela sınıf farkı yoktu. Her rütbeden oyuncu girip böyle istediği gibi oynayabiliyordu oyunlarda. Ama dediğim gibi yani rütbe çok zor kasıldığı için daha farklı bir amaç getiriyordu ve rütbenin ağırlığı oluyordu. Ama şu anda öyle bir şey yok. Ne diyebilirim arkadaşlar bu konuda? Sıralama diye bir olay var. Şu an ben Bandicam'in oyun modunda olduğum için şu sıralama kısmına girdiğimde oyundan bağımsız bir ekran açıldığı için orada siyah bir görüntü oluşuyor ve videoyu bozuyor. O yüzden açmayacağım. O sıralamanın en üstündeki arkadaşa ben şunu soracağım. Sen bu kadar rütbeyi kastın. Efsane Maraşal mıydı en son rütbe bilmiyorum. Öyle bir şeydi galiba. Efsane Maraşal'a kastın. Eyvallah. Sana bu oyun ne kazandırdı abi? Bu rütbeyi kasmak sana ne kazandırdı? Ben bu sorunun cevabını çok merak ediyorum. Bizi bilgilendir. Ne gibi amacın varmış senin bu rütbeyi kasabilmen için? Bu devirde oyunun rütbe sistemini gereksiz buluyorum. 68 tane GP kuponum var. Hani kullansam da bir şey değişmeyecek. Ben bunu kullanırsam büyük bir ihtimalle 2 yıldıza yükseleceğim. Fakat ne gerek var abi? Ben yine aynı oyunu oynayacağım. Yine aynı oyuncularla karşı karşıya geleceğim. Bir anlamı yok. Dış görünüş amaçlı sadece. Gösteriş, başka hiçbir şey yok. Böyle. Başka diyecek bir şeyim kalmadı galiba. Yani ne diyebilirim ki? Hani sizin herhangi bir eleştiriniz varsa, sizin herhangi bir yorumunuz varsa ve benim bu videoda böyle yersiz eleştiri yaptığım kısımlar varsa yorumlar kısmına bekliyorum arkadaşlar. Diyorum ve bu videoyu kapatıyorum. Bir dahaki videolarımıza görüşeceğiz. Şimdi kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.